Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber Sizden Gelenler serisiyle devam ediyoruz. İlk videomuz Gate of Olympus bin. Bakalım ee, arkadaşımız ne kadar kazanmış, ismini vermek istemeyen arkadaşımız diyelim. <clears throat> yirmi T L'lik bir oyuna girmiş, yani iki bin T L. beş yüz x'ler havada uçuşuyor, yirmi x'ler havada uçuşuyor, yüz x'ler havada uçuşuyor. Hani bir max mı vereceksin, ne yapacaksın? Dayı vermen lazım ama yakalaman da lazım aynı zamanda. Bunları gönderiyorsun da yakalaman lazım. Yakalamadan hiçbir şey olmaz. Baksana oğlum ya. Lan beş yüz elli x kaçtı az önce. Vallahi çok kötü. Şu mavileri versen, sarıları versen. Üstünde beş yüz x'i böyle yakalasan. Bak ne güzel. Taçları attın, beş yüz x geldi. Aldık dayı burada yüz bini. Evet. yüz bin geldi. Ama yani bunun daha devamı lazım. iki spin kaldı lan. Şimdiye kadar yakalasaydın yemin ederim var ya, yargı dağıtmıştık ya. Şuna bak. Güzel hani yüz bin lira, güzel iki bin lira yüz bin lira alıyorsun, ayrı mesele de bu max olabilirdi. Neden olmuyor? İkinci oyunumuz Sweet Bonanza bin. Normal bir alımdı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Normal alım mı oluyor? <laughs> Evet. Zaten binde normal alım var. Şey yok ki. Evet, yeşiller geldi. Oğlum bir aynen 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 güzel güzel güzel. iki yüz yirmi üç bin. Ya vah, kafayı yersin, güzel. on numara. iki yüz yirmi üç bini buradan yakalamış arkadaşımız. on numara kazançlar. Gelir mi lan bir bin x daha? Bence şey, bunları veriyorsun erikleri. Karpuz da gelir, ondan sonra bin x gelir diyecektik ama nerede? Nerede? Yok. Bak daha hala verebilirsin. Bence verebilirsin. Arkadaşlar sizler de Sizden Gelenler serisine katılmak istiyorsanız profilimdeki linkten Telegram'a gelebilirsiniz. Ayrıyeten de ee, her gün Telegram'ımızda etkinlik, çekiliş vesaire falan filan bir sürü şey oluyor. Onlardan faydalanabilirsiniz. Ee, ayrıyeten her akşam saat onda yayında oluyorum her zaman gibi bu kanalda. Ee, ya da eğer kapandıysa diğer kanallardan Telegram'dan ulaşabilirsiniz güncel linklere. Üçüncü videomuzda devam edelim daha fazla sıkmadan. Şimdiki oyunumuz Kasibum'dan gelmiş. Yani Kasibum'dan kazanmış arkadaşımız. <clears throat> Ee, Super Scatter'ından Gate of Olympus. Bugün betler düşük ama kazançlar muazzam. Yani on numara kazançlar var.
Keşke her zaman böyle olsa. Baksana normal alım yapmış bir de. Hani Süper Ten değil. Direkt iki yüz T L vuruyorsun abi.
Olympus.
Alıyorsun.
Legacy.
Ama yakalaman lazım. Derken bir iki yüz elli geldi bile. Bak ortak. Şimdi ortam şenlenir. Bu on numara. Var mı? Mavi de geldi. Sen var ya kum saatin falan da getirirsin bence. Getirmez mi ya? Getirir tabii.
Ascend.
Bir iki yüz elli daha yetmez dedi. Bir iki yüz elli daha göndereyim sana dedi. Bir tane de beş yüz x gönderdi. elli x'ler zaten var toplamda. on numara. on numara güzel. bin beş yüz kaç? Yok bin beş yüz lan. bin elli dört x. Evet. Bundan sonra Tumble arkasından iki x atsam bile yeter. bin x zaten var anasını satayım. At lan şuraya bir x.
Olympus.
Olmaz.
Legacy.
Olur bak bu olur. Olur. Devam. Yeşiller gelir mi?
Ascend.
Yeşilleri siktir et, taşlar geldi zaten direkt. Of. Paraya bak. bin üç yüz on x abi. on numara.
Mighty power.
on numara. Evet abi siz de böyle kazanıyorsunuz. Atın Telegram'dan açalım. Direkt izleyelim. İsminizi altında belirtin. İsmini belirtmeyenlerin direkt ismini okumadan geçiyorum. Çok iyi. Vallahi çok iyi. elli üç bin lira. Düşünsene iki yüz lira atıyorsun.
Legacy.
elli üç bin lira geliyor ki daha devam ediyor.
Ascend.
Abi gider. Hani sekseni falan doksanı var bunun.
Mighty power.
Bence. elli beş bin buradan.
Olympus.
Abi toplam elli beş bin şu anda.
Legacy.
Yüzükleri ver. Ver şu yüzükleri güzel. Maviler gelir mi?
Ascend.
Maviler de geldi. Mor lazım bize bir.
Mighty power.
Aa, iyi iyi. Güzel güzel güzel. Güzel. on numara. bin yedi yüz dört x. Var mı lan son bir şeyler? iki, iki spin var bak. Yüze tamamla şunu. Neyse olur. Vallahi çok numara. on numara bak. Vallahi billahi diyorum. iki yüz T L'ye yetmiş dört bin T L kazanmak ya. Adam havalara uçmuştur. Vallahi havalara uçmuştur. Şimdi sıradaki oyunumuz Spartaküs. Bakalım yine iki T L'den oyuna girmiş arkadaşımız. Ne kadar kazanmış? Abi hep iki T L, üç T L, beş T L, on T L. Bu ne lan böyle? Hep düşükler yani ha. Bugün denk gelenlerin hepsi düşük. <laughs> Pardon.
Battle begins.
E bunun olayı ne? Ben bu oyunu hiç oynamadım bu arada. Hoşuma giderse akşam oynayabilirim. otuz dokuz T L. Şu an bir, bir artısı yok yani. Neye göre ne veriyor mesela? Hı. Hı. E haydi artık.
The battle begins.
Ben çok sinir oluyorum ya. Böyle saydığı zaman beni çok sinir ediyor. Evet, tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Her akşam saat onda yayında oluyorum. Yayında sohbet, muhabbet eşliğinde güzel zamanlar geçiriyoruz. Her gün etkinlik çekilişimiz yayında bizzat canlı canlı olmuş oluyor. Telegram'dan rende açıyoruz. Rendeden şey yapıyoruz. O yüzden dolayı Telegram'a C S N Dodo Bey yazılaraktan gelebilirsiniz. Ayrıyeten de <clears throat> Telegram'dan yayınlarımıza katılabilirsiniz. Yani beğenmezsen çık gitme ama ben beğenmeyeceğini sanmıyorum. Oo! Bu ne lan böyle? yüz x birden attı. Max herhalde bu değil mi? Max. Ananı sikeyim. Oğlum bu ne lan böyle? Of. yirmi bin lira direkt iki yüz lira max aldı. Yani fazla bir büyük para değil ama yine de max yani, anladın mı? Max'ı direkt yapıştırmış. <clears throat> Vallahi güzel. Sıradaki ve son oyunumuz olan Sweet Bonanza bin Dice'dayız abi. Bakalım Sweet Bonanza bin Dice'da ne kadar kazanmış arkadaşımız. Yine on betten oyundalar. Ya, demek ki biraz da düşüklerde oynaması lazım anasını. Bundan sonra düşükten oynayacağım lan. Millet düşükten vuruyor parayı. Şuna baksana. Ne yaptı? Pragmatik artık şey mi diyor? Zenginden alayım fakire vereyim falan. Öyle bir şey yapıyorsa on numara.
Oo, bin x geldi. Güzel güzel. Var mı lan başka bir şey? Devam ettir buraya oğlum. Abi şu ayları falan versem var ya on numara olacak. Şu morlar gelmesi lazımdı. Vallahi billahi gelmesi lazımdı. kırk dört bin lira buradan gelmiş. İki spin kaldı zaten. Ne yapacaksın acaba? Başka da bir şey yok. Abi kırk dört bin yüz doksan sekiz T L. Arkadaşlar ee, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki sizden gelenler serisine katılmak için dediğim gibi Telegram'a katılın. Telegram'dan bana replaylerinizi gönderin, kazançlarınızı gönderin. Aynı şekilde siz de videoda yeriniz olsun. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki sizden gelenler serisinde görüşmek üzere. Bye bye.